O çok çok sevdiği bir hastasını kaybetti. Çok yakını. Aylarca tedavi gördü. Hala da atlatabilmiş değil. Eğer Yeşim Hanım onun hatası yüzünden bir şey olursa...
Bak bu adam dünyada hayran olduğum sayılı cerrahlardan. Şu tekniğe bak. Harika değil mi? Bak burun kemiğine hiç dokunmadan yapıyor bu tekniği de.
Doktor Miller'ın tekniği. Bu adam gerçekten çok iyiymiş.
Efendim Emir'cim.
Efsun'un cerrah olduğunu neden bana söylemedin?
Hayırdır, neden böyle bir fikre kapıldın şimdi?
Yapma. Bari bana yapma.
Efsun cerrah olduğunun bilinmesini istemiyor.
Neden?
Bilmiyorum, bilmiyorum neden. Bir travması var ama ne olduğunu gerçekten bilmiyorum. İnan bilmiyorum.
Peki. İyi geceler.
Emir?
Efsun?
Ne yapıyorsun böyle vampir gibi karanlıkta? Eline ne oldu?
Yok bir şey yok.
Elin kanamış. Ne oldu eline?
Yok bir şey yok.
Bakayım. Ya nasıl bir şey yok ya? Cerrahsın sen. Elini önemsemiyor musun?
Efsun sakin ol, bir şeyim yok.
Allah Allah. Emir ya. Şu hale bak. Ne yaptın?
Efsun sakin ol, bir şeyim yok diyorum. Bir şey yok diyorum.
Hareket ettirebiliyor musun? Aç kapa.
Bitiriyorum bak.
Ay.
Açtım, kapadım.
Ay Emir.
Hı.
Resmen iki suç ortağı gibi kliniği dolandırdık. Gecenin bir yarısı ameliyat düzenledik. Yarın yakalanır mıyız? Ne diyorsun?
Ay. Başımız derde girerse yarın düşünürüz, boş ver.
Sen ne yapıyorsun burada? Niye eve gitmedin?
Metin'i bekleyeceğim sabaha kadar.
Nöbetçi.
Sensin. Ayarladığın <laughs> nöbetçi doktor sensin. Hemşire de Canan. <laughs>
Ama sırrımız yayılmasın.
Tamam, sırrımız güvende. Ben de seninle kalacağım, eve gitmeyeceğim. Ha, gitsem bile gözüm uyku girmez ki. Aç mısın? Sana bir şeyler getireyim mi?
Hadi getir bakalım.
O zaman sana sürprizim var. Bekle.
Hayda. Ne sürprizi? Heyecanlandırıyorsun beni.
Afiyet olsun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizin için manzaralı masaya ayırdık.
Harika. Aldığım çiçeklerle mumları da getirirse garson arkadaşlar.
Tabii tabii getirirler. Özel bir gece galiba.
Özel bir kadınla çok özel bir gece.
Bir ihtiyacınız olursa buralardayım.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Yani benim gibi adamı da bu saatte kebap yedirdin ya, helal olsun sana.
<laughs> Ben bunu yeni keşfettim. Çok güzel değil mi? Hatta geçen gün baban geldiğinde de buradan söylemiştim. Dedim ki senle Serpil Hanım'a da buradan ısmarlayalım. Serpil Hanım beni çok sevmiyor da arayı belki düzeltiriz diye.
Bir saniye, bir saniye. Annem seni sevmiyor falan değil de. Babam ne alaka? Ne konuştun babamla?
Hiç <laughs> böyle havadan sudan.
Havadan sudan.
Hı hı. Havadan sudan.
Tabii ya. Tabii ya. Ya sen çok tehlikelisin. Ben de diyorum ki bu pimpon topu nereden çıktı? Kaya Bey hayatında ilk defa duygusal konuşmalar yapmaya çalışıyor.
Yok. Yok, pimpon topundan falan haberim yok. Onlar Kaya Bey'in marifeti. Ben sadece Emir'den özür dileyin dedim. O da hayatta olmaz dedi. Ben de dileyeceksiniz dedim.
Dileyeceksiniz. Emir gibi babama.
Evet dedim. Aynen böyle söyledim.
<laughs> Harikasın.
Özür dilemenin bin bir türlü yolu var dedim. Siz bir yolunu bulun dedim bak. Bulmuş. Helal olsun ona. Ay bu ayran da benim uykumu getirdi ya. Çok içtim. Ama olsun. İçim çok rahat. Alt katta bir adamı sevdiğine kavuşturduk.
Evet. O kadının Metin'i o yanmış, harap olmuş yüzüne rağmen sevmesi ne güzel bir sevgi değil mi?
Çok. Çok güzel.
Sevil Metin'e baktığında onun içinin güzelliğini görüyor. Dışına bakmıyor ki.
Biliyor musun? Ben hiç böyle yetiştirilmedim. Her zaman en güzel, en bakımlı, en mükemmel olursam hep daha çok sevileceğimi düşündüm.
Sen insanların içini görmesine izin vermiyorsun ki. Dışında mükemmel, yakışıklı, başarılı bir duvar var. Ama ardında
Ardında bir kadını üzebilecek, kırıcı, duygusuz bir adam var.
bir gün öyle bir kadın çıkacak ki karşına. Onu o kadar çok seveceksin ki. Sen bile anlamayacaksın ne olduğunu. O günlük kaçtığın kızlar da Nazlar, Melisler, Simaylar.
Bir dakika. Sen benim misafirlerimin adını hatırlıyor musun hala?
Hepsi burada.
Peki. Sen söyle. Senin kalbini kim kazanacak?
Yani benim kalbimi öyle kimse kolay kolay kazanamaz. Kazanan olsa bile pek fazla dayanamaz benim bu hallerime.
<laughs> Bu doğru.
Diyelim ki öyle biri oldu. Sence nasıl bir adam olur? Hadi bana benim beyaz atlı prensimi anlat. Dinliyorum.
Senin beyaz atlı prensin. Bir kere her şeyden önce çok sağlam, iradeli bir adam olmalı. Çünkü sen dayanılmaz ve katlanılmaz birisin.
Tamam. Devam.
Sonra seni şaşırtmalı, kışkırtmalı. Seninle birlikte büyümeli, gelişmeli, seni anlamalı, dinlemeli.
Dinlemeli. Ne güzel konuştun. Ne güzel anlattın, masal gibi. Yani gerçekten böyle birinin olduğuna inanacağım birazdan. Ama nerede? Başka?
Seni hiç kırmayacak, üzülmene dayanamayacak. Senin için dünyaları yakacak bir adam olmalı.
Seni böyle küçük narin bir kelebek gibi böyle avuçlarının içinde sıkmadan tutacak. Ama özgür de bırakacak. İşte böyle iyi bir adam olmalı. Sen bunu hak ediyorsun. Çünkü sen harika bir kadınsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.